Selamlar, ben Mert. Bugün tekrardan karşınızdayım. Hadi başlayalım. Rakip geldi. Cadıyla atağa başlayacağım. Bunu atabilirim. Güzel. Of, yanlış yere bıraktım. Kötü oldu bu. Her neyse, devam edelim. Hiçbir şeyin sonu değil. Kazanırım belki. Son çare olarak şey attı artık ya. Ya nasıl iksirin dönüyor o kadar anlamıyorum ki. Tamam, güzel. Ya nasıl dönüyor anlamıyorum ki ya. Tamam. Attım. Bu ne? Ya mini bek attım yanlışlıkla ya. Dönmez ki diyecektim. Şey attı. Ne oldu ya? Şu şekliydi. Böyle attı yine bir şey ya. Gitti kule ya. Çata çata başka ne atsın? Hadi. Tamam tamam, olur olur olur. Ben bir şey deniyorum. Hadi. Yok edecek onlar onu. Ya kaybettik ya.
Nasıl kaybettim ya? Olmadı. Bu ara yeni güncelleme gelmiş. Devam edelim. Kazansaydım iyi olurdu. Adam 12 seviye. Bol şans diyelim. Bek kapı çıksa. Özür dilerim. Şöyle atalım. 4. Sıfırlandı benim şu an. Sağdan atak yapsın. Tamam. Dediğim gibi yapacaktı zaten, beklenir. Hadi biz de alak. İşte bu be. Tamam, 2 kule aldık. 2 kule aldık, işte bu. İşte bu be. Çok güzel yendik. Evet, devam edelim. Ben de açalım. Hiçbir şey çıkmadı. Şunu da alalım. Ah, hadi emoji çıkmadı. Devam edelim. Evet, Lepro diye bir adam geldi. Fransız. Hadi bakalım. Emojimi yarıştırıyoruz, ne yapıyorsun? Eyvah, eyvah. Lan ne oluyor? Evet. Gitti gitti, kule gitti ya. Çok erken verdik. Ya oha ya. Ama yanlış oynadı onu orada. Mega şövalye atmamalıydı. Ya vurdu mu? Oy vurdu bari. Şuradan Oo güzel. Eritti. Neyse. Adamın büyük ihtimalle iksiri kalmadı artık. Bitsin ya. Ya bu nasıl, ne ara döndürdün anlamıyorum ki ya. Tutamadık da. Neyse ana kule açıldı. Hadi FK. Bir daha vur, bir daha vur. Bir daha vur ya. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Lan Nar öldü. İyi oyundu diyelim. Nar öldü, anlamadım ki. Neyse bu da son oyunumuz olsun. Tamam dur. 8 seviye dönünce şey yapacağım. Şöyle atsam. Şunu da şöyle atsam. Tutar herhalde. At ne kadar fazla vurdu ya. Bu kadar fazla vuracağını beklemiyordum. Ya niye atmadın? Lan ne oldu? Oo, lan ne oluyor? Lan. İşime geldi, sıkıntı yok yani benlik. O da olur. Çok güzel oldu. Sıkıntı yok.
Oy. Haydut Show. Zıp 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 diyelim. İyi oyun diyelim. Evet. Videomuz bu kadardı. Beğenip like atmayı, abone olmayı unutmayın. Unutmayın, unutmayın. Görüşürüz.